Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti gençlik alanında 79 senede yapılamayan icraatları 21 yıla sığdırdı. AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan gençlerin en çok güvendiği parti ve lider oldu. Partimizin 2023 vizyonuna ulaşmasındaki temel lokomotiflerden biri gençler olmuştur. AK Parti girmiş olduğu tüm seçimlerden başarıyla çıktıysa bunda gençlerin rolü çok büyüktür. AK Parti'nin yaslandığı medeniyet iddiası ve 21 yıldır omuzlarında taşıdığı sorumluluk neticesinde gençler için birçok atılım gerçekleştirilmiş, hayalinin bile kurulması zor olan projeleri hayata geçirmiştir. Bu nedenle AK Parti'nin ortaya koyduğu gençlik çalışmalarını bizim yönümüz 21 yıldır genç sözleriyle tanımlayabiliriz. Bugün AK Parti'nin gençlik noktasında ortaya koyduğu çalışmalar hem geçmişin muhasebesini hem de gelecek perspektifini ortaya koyarak ana bir gayeye eklemlenmektedir. 21 yıldır ortaya konulan bu vizyonla gençlerle her türlü imkanı sunan, onların önünü açan, güvenen, her türlü olanağı sağlayan Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu imkanlarla gençlere aynı zamanda büyük bir vazife ve sorumluluk yüklemektedir. 21 yıldır gençleri yanı başından ayırmayarak siyasetin her kademesinde çeşitli görevler vererek gençleri yetiştirmiş, gençleri bugünlere kazandırmış ve geleceğe hazırlamıştır. Adım adım Türkiye yüzyılına giderken çok büyük sorumluluk hiç şüphesiz gençlerde olacaktır. Bugünün gençleri Türkiye yüzyılının öncüleri olacaktır. AK Parti gençlikle ilişkisi, gençlerden en fazla oy alan parti olması, gençleri gönüllülükle içine katması ile 21. yüzyılın en genç kalabilmiş partisidir. Talep ve ihtiyaçlara bu değişimin çok hızlı geldiği ve tüketildiği bir dönemde kalıcılığı sağlama ve popülerliği sağlama anlamında 21. yüzyılın en genç hareketidir. Türkiye'de gençleri anlayabilen ve onların meselelerine çözüm üretebilen yegane oluşum Cumhur İttifakı'dır. Bundan sonra da böyle olacaktır. 2002'de seçilme yaşı 30'du. Bunu önce 25'e, ardından 18'e biz indirdik. Askerlik yapma süresi 18 aydı. Bunu önce 12, ardından 6 aya biz indirdik. KYK kredileri 3 ayda bir ödeniyordu. Bugün her ay ödenmesini biz sağladık. Gençleri Erasmus programıyla biz tanıştırdık. Tarihte ilk defa ders kitaplarını ücretsiz biz dağıttık. Katsayı adaletsizliğini biz giderdik. Başörtüsü serbestliğini biz getirdik. KOSGEB girişimcilik destekleri kapsamında genç girişimcilere hibe ve kredi desteğini biz sağladık. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı biz kurduk. Üniversite harçlarını biz kaldırdık.
EYDS ve YÖKDİL uygulamalarını biz başlattık. Gençlik Projeleri Destek Programı'nı biz başlattık. 25 yaşını doldurmamış tüm gençlerden pasaport harcını biz kaldırdık. Yeni mezun gençlerin 2 yıl boyunca genel sağlık sigortası priminden muaf olmasını biz sağladık. Vakıflar Genel Müdürlüğü burslarını biz hayata geçirdik. Üniversite öğrencilerine yönelik staj seferberliği programını biz başlattık. Ayrıca ulusal staj programını da biz başlattık. Yaz aylarında 18-30 yaş arasındaki gençlerimiz için 81 ilde tüm KYK yurtlarında ücretsiz kullanımını biz sunduk. Yine 18-30 yaş arasındaki tüm gençlere müze kart hizmetini biz sunduk. KYK yurtlarındaki internet kotasını 2 katına ücretsiz biz çıkardık. KYK geri ödemelerinde enflasyon farkını biz kaldırdık. KYK kredi ve burs miktarlarını lisans öğrencileri için 2000 TL'ye, yüksek lisans öğrencileri için 4000 TL'ye, doktora öğrencileri için 6000 TL'ye biz çıkardık. KYK'larda beslenme yardımını 11 TL'den 3600 TL'ye biz yükselttik. Yoklama kaçağı ve bakaya kalan 550 bin genç için bedelli askerlik imkanından faydalanma yolunu biz açtık. Öğrenci affı ile okula dönüş yolunu biz sağladık. 2002 yılında 190 olan yurt sayısını 830'a, yatak kapasitesini 150 binden 1 milyon üzerine biz çıkardık. Gençlerin ilk defa telefon ve bilgisayar satın alımında vergi muafiyetini biz getirdik. Gençlere 10 GB internet hakkını biz sağladık. Türkiye Ulusal Ajansı bünyesinde 2004 yılından itibaren bugüne kadar 8.000 gençlik projesine biz destek verdik. Toplam 4 milyarlık hibe desteğini biz sağladık. Genç çiftçi projesini biz hayata geçirdik. 2002 yılında 4 olan gençlik kampı tesisi sayısını 50'ye biz çıkardık. 2002 yılında 76 olan üniversite sayısını 209'a biz yükselttik. Gençlik merkezi sayımızı 9'dan 474'e biz yükselttik. Değerli, değerli milletvekillerimiz, şu an bu konu üzerinde konuşan en genç hatibim saygıda bu. Şimdi ise Aile ve Gençlik Fonu kurulması hakkında kanun teklifimizi
Sayın İnan, Sayın İnan, bir saniyenizi rica edeyim. Süresini durdurun Sayın İnan. Arkadaşlar, arkadaşlar kendi aramızda konuşmayalım lütfen.
Arkadaşlar, kürsüde hatip var. Lütfen hatibi dinleyelim. Buyurun Sayın Hatip, kaldığınız yerden devam.
Yani yaptıklarımızı bir genç olarak anlatıyoruz. Lütfen saygı bekliyoruz. Şimdi ise Aile ve Gençlik Fonu kurulması hakkında kanun teklifimizi genel kurula sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tüm emek verenlere, bu ülkenin tüm gençleri adına şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Aile anlamıyla ve toplumsal işleviyle kıymetli bir kurum olma özelliğini hiçbir zaman kaybetmeyecektir. Uyumlu bir ailede yetişen bir insan topluma katılımı sağlıklı ve güçlü olur. En önemli özelliklerinden birisi sosyallik olan ve sosyalleşen bir insan için toplumsal hayat ne kadar mühim ise kaliteli bir toplumsal hayat için de aile kavramımız o miktarda önemlidir. Aile vazgeçilmezimizdir. Güçlü bir ülke, huzurlu bir toplum istiyorsak öncelikli olarak güçlü bir aile yapısına sahip olmalıyız. Tüm kurum ve kuruluşlarımıza anayasamız bu görevi desteklemesi gerektiğini 41. maddeyle tanımlamıştır. Yine anayasamızın 58. maddesi devlet gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirleri alır maddelerine referansla anayasamız Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri olarak bizlere de sorumluluk vermiştir. Bu nedenle bizim için aile geleneğimize sahip çıkmak, geleceğimize ve gençlerimize sahip çıkmak anlamına da gelmektedir. Devletimiz her anlamda ve her konuda hem maddi hem manevi olarak gençleri destekliyor ve yapılması gereken ne varsa yapıyor. Türkiye'nin yeni yüzyılını omuzlarında yükseltecek gençliğimiz ilhamını şanlı mazisinden almaktadır. Bu gençlik içinde hükümetimizin atamayacağı bir adım yoktur. İşte bu adımları attıktan sonra Türkiye'nin geleceğine dair hayallerini, Türkiye'nin geleceğe dair iddialarını daha özgüvenli, daha dinamik ve o gençlere yakışır bir şekilde gerçekleştireceğiz. Biliyoruz ki yapısı gereği her genç maddi potansiyelinden bağımsız geleceğe dair bir kaygı taşır. Nasıl evleneceğim, nerede okuyacağım, kendi ayaklarım üzerinde durabilecek miyim? Bu kaygılar küreseldir. Bu kaygılar Amerika'da da var, Türkiye'de de var. Gençlerimizin aile kurma sürecindeki kaygılarını bu kanun teklifiyle en aza indirmeye hedefliyoruz. Kabul etmeliyiz ki toplumun ve gençlerin aileye, aile kurma isteğine ve bununla ilgili gerek ekonomik, gerek sosyal, gerekse devletin tüm kurumlarının ortaya koyacağı kolaylıklarla ilgili uzun zamandır ülkemizin gençlerinde çok büyük bir beklenti oluşmuştur. Gençler için de atılan birçok hizmetin öncülüğünü ve hamiliğini yapan ve gençlerin her türlü talebine, her türlü temennilerine, şikayetlerine ve Önerilerine kayıtsız kalmayan Sayın Cumhurbaşkanımız ve AK Parti bu beklentiyi 2023 seçim kampanyası sırasında gençlerle kurmuş olduğu güçlü diyalog vesilesiyle Aile ve Gençlik Fonu vaadini gençlerimize takdim etmiştir. Kanun teklifimizin çıkış noktası uzun zamandır ülkemizin gençlerinde oluşan bu büyük beklentiyi karşılaması içindir. Bu kanun teklifimizle ülkemizin en büyük zenginliği olan genç nüfusumuz, bu genç nüfusun dinamizmi, bu dinamizmi nicelik ve nitelik bakımından en üst düzeye taşınması, aile kurma yolunda ve diğer girişimleri olduğunda önlerindeki zorlukların hafifletilmesi amaçlanmaktadır. Bu fon vasıtasıyla hali hazırda yürütülen destek programlarının etkilerinin arttırılması, hizmetlerin çeşitlendirilmesi, yaygınlaştırılması ile aile kurumunun güçlendirilmesi amaçlanmaktadır. Belirlenen kaynakların yalnızca belirttiğimiz amaçlara hizmet eden fon şeklinde özel bir yapı kurulmaktadır. Büyük ve güçlü Türkiye'yi yarına taşıyacak olan, sorumluluk almaktan kaçınmayan her bir genç bu memleketin paha biçilmez bir değeridir. Bu nedenle gençlere en faydalı olacağımız, gençlere en geniş şekilde mümkün olduğunca katkıda bulunacağımız ve kısacası gençlere geleceklerini güçlü temeller üzerinde inşa etmelerine yardımcı olunması, gençlerin gelişim ve girişimlerine destek verilip sosyal risklere karşı korunmaları amacıyla fonumuzu en güçlü içerikle takdim etmek için çalıştık. Ve bunu da bağımsız ve hür enerji politikalarımızdan aldığımız güçle yapıyoruz. Bugün dünyanın en gelişmiş filosuna sahip bir ülkeyiz. Sondaj çalışmalarımızı yerli filomuzda yapmaya başladık. Karadeniz'de 710 milyar metreküplük doğal gaz keşfettik. Bu gazı 3 yılda 2200 metre derinliğinden karaya taşıdık. Sakarya gaz sahası projesinde günlük 10 milyon metreküp gaz üretiliyor. Petrol arama faaliyetlerimiz hız kazandı. Gabar'da Şehit Esma Çevik ve Şehit Aybüke Yalçın sahalarında petrol üretimini 200 bin varile çıkarmayı hedefliyoruz. Doğalgaz ve petrol keşiflerimiz ve tabii kaynaklar alanlarındaki çalışmalarımızdan elde ettiğimiz kaynaklarımız ve ileri çalışmalarımızla birlikte Aile ve Gençlik Fonu vasıtasıyla vatandaşlarımıza, özellikle gençlerimize ulaşmış olacak. Gençler deyince yalnızca üniversitede okuyan, sosyal medya kullanan gençleri değerlendiriyorsak bu da çok yanlış bir tanımlama olur. Bizim sanayide çalışan gençlerimiz, arka mahallede yaşayan gençlerimiz, liseden sonra eğitimine devam etmemiş gençlerimiz de var. Gençleri tek bir kalıba indirgeyip o kalıp üzerinden değerlendirmek büyük bir hata. Ekonomik meseleler tabii her kesimi etkilediği gibi muhakkak gençleri de etkiliyor. Ancak AK Parti olarak biz bunun önüne geçebilmek için gençlerin ekonomik meselelerden en az etkilenmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bugün Bu fon aracılığıyla birlikte senelik 5 milyarlık bir kaynağı sadece gençlere takdim ediyoruz. Ve bu bütçe gençler için seneden seneye artarak devam edecek. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, komisyon görüşmelerimizde Düzce Milletvekilimiz Ayşe Keşir Hanımefendi ile birlikte tüm partilere bir çağrıda bulunmuştuk. Tüm partilere gelin Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Aile ve Gençlik Fonu'nu gençlere armağan edelim dedik. Ama üzülerek söylüyorum ki bir genç olarak, bu parlamentonun genç bir üyesi olarak hayır diyen partiler oldu. Şimdi söyleyin, bugün gençlerin yanında mısınız, değil misiniz? Şayet bu fon, biraz önce Cumhuriyet Halk Partili Hatip'in belirtmek istediği gibi, bu fon aile ve gençlik fonu değil de LGBT ve türevlerine destek veren bir fon olsaydı evet oyu için şuraya sıraya geçmiştiniz. Ayrıca bizim LGBT ve türevlerine vereceğimiz hiçbir destek bu fonda olmayacak. Zaten dışarıdan yeterince fon da size geliyor. Yeterince dışarıdan fon alıyorsunuz. Şimdi burada bu hayır oyu vererek yıllarca Z kuşağı türküsünü söylediniz. Şimdi burada hayır oyu vererek nasıl bakacaksınız o Z kuşağının yüzüne? Gençler olarak bizler bugün bu kanun teklifine hayır oyu verenleri unutmayacağız. Çünkü biz geçmişte de gençlere nasıl düşman kesildiklerini çok iyi biliyoruz. Geçmişte belediyelerin üniversite öğrencilerine burs vermesini yargıya taşıyıp engelleyenleri de çok iyi biliyoruz. Geçmişte seçilme yaşının 18'e indirilmesine de hayır diyenleri çok iyi biliyoruz. Ama biz size rağmen indirdik. Ama siz zihninizde hala indiremediniz. Hani siz gençlerin partisiydiniz? Bugün Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere Millet İttifakı'nın hiçbir siyasi partisinde 30 yaş altı tek bir milletvekili yok. Bugün bu salonda bulunan en genç 5 milletvekilinden 4 tanesi AK Parti grubunda. Çünkü biz biliyoruz ki demokrasi gençlerle güzel, siyaset gençlerle anlamlı. Bugün ben AK Parti Gençlik Kolları Başkanı olarak buradayım. Partimi ve gençleri temsil ediyorum. Grubumuzda 20'ye yakın AK Parti Gençlik Kollarından yetişen milletvekilimiz var. En genç milletvekilimiz Zehra Nur Hanım 24 yaşında AK Parti grubunda. Ama siz kendi siyasi partinizdeki emek veren onca gençten bir tanesini bile meclise taşımadınız. Kendi partilerindeki emek veren gençleri kirli pazarlıkları değişenler hiçbir zaman bu memleketin gençlerine bir şey söyleyemezler. Gençleri kurduğunuz tiyatrolarda figüran olarak kullanıp istismar etmekten başka istihdam ettikleri bir yer yok. Tüm iddialarınız çöktü. Siz sadece gençleri istismar edersiniz, saf duygularıyla oynarsınız, onları manipüle edersiniz.
Biliyorsunuz ki kampanya zamanında ana muhalefet kendine distopya kurdu. Gençlerin AK Parti'ye olan teveccühünü gördüğü için sosyal mühendislik projeleriyle karşımıza çıkarak sanal bir gerçeklik inşa etmeye çalıştılar. Sosyal medyada bot hesaplarla, PR çalışmaları yaparak, evlerinden video çekerek, trollük yaparak, trollere konuk olarak, sosyal medya algoritmalarıyla oynayarak gençleri kandıracaklarını düşünenler yine hüsrana uğradı. Ve ne oldu? 28 Mayıs'ta sanal kaybetti, sahicilik kazandı. İlk defa oy kullanan 3 milyon gencin desteğiyle Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı kazandı. Seçim öncesi gençlerin demokrat amcası diye gençlere yutturmaya çalıştığınız, gençlerin cumhurbaşkanı diyerek her türlü pazarlamayı yaptığınız ama bu şekilde pazarladığınız adayınızı da kahkahalarla dil çıkartarak gönderdiniz. Ama değişen hiçbir şey yok. Değişen şey yüz ve isim, zihniyet aynı. Bakış açısı aynı. Gençlerle olan münasebet aynı. Kurgu ve yapaylık aynı. Kısacası 6 ay önce söylediği sözü inkar edenlere gençler hiçbir zaman güvenmez, itibar etmez. Gençliğe dair tüm sözleriniz, fiiliyatlarınız, eylemleriniz son 22 yıldır AK Parti'nin kötü bir taklidi olmaktan öteye geçemiyor. Hiçbir konuda özgünlüğünüz söz konusu değil. Gençliğin hayatına dokunan icracı bir politikaları hiçbir zaman olmadı. Çünkü gençleri her zaman milis kuvvetler, fiziksel güç olarak görürsünüz. Gençleri her zaman bekçi, nöbetçi olarak görürsünüz. Biz ise gençliği her zaman karar mekanizması olarak, bugünün yöneticileri olarak gören bir partiyiz. Bu nedenle sizler gençlerin hiçbir zaman yol arkadaşı olamayacaksınız. Hamdolsun bizim gençlerimiz kaliteden anlıyor. Bu yüzeysel ve edilgen siyasetçilere itibar etmiyor. Gençler 25 yıldır olduğu gibi bugün de en kaliteli olana, 21. yüzyılın sarsılmaz markası siyasette gençlik devrimi yapan Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı'na itibar ediyor. 2023 seçimlerinde gençler sizi hiç beklemediğiniz bir sonla buluşturdu. Sizin için şaşırtıcı ve yıkım olacak mesele gençlerin AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na ve Recep Tayyip Erdoğan'a olan teveccühüydü. Ama unutmayın, bu teveccüh ve sahiplenme kesinlikle tesadüf değil. Her daim gençlerin yanında olan, onlara güvenen, onların meselesini kendi meselesi gören, siyasete gençlik kollarından başlayan Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider var. Biz gençler olarak bizim için bu bilinç ve farkındalığın mimarı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olmaktan da çok gurur duyuyoruz. Şimdi ise 2023'te gençler size verdiği cevabın daha güçlüsünü yerel seçimlerde verecektir. Yine Cumhur İttifakı'na en güçlü desteği gençlerden alarak Cumhur İttifakımız zafere ulaşacaktır. Bugün Aile ve Gençlik Fonu gelecek nesiller için ekilmiş çok büyük bir fondur. Çok büyük bir tohumdur. İnşallah nesilden nesile hizmet edecektir. Şimdiden hayırlısının olmasını diliyorum ve genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler. Sayın Pala buyurun. Bir saniye Sayın Pala'ya söz verdim. Sonra da size vereceğim. Ne için Sayın Pala? Buyurun. Sataşmadan süre açın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Genç arkadaşım, keşke burada hamaset yapmak yerine teklifi savunsaydın. Bakın, şurada anlaşalım. Biz, izin verirseniz söz hakkımı kullanmak istiyorum. Biz buraya çıktığımızda herhangi bir şekilde saygısızca birine saldırarak, burada olmayanlar üzerinden konuşarak bir şey söylemiyoruz. İzin verin, izin verin ben de konuşayım. Bakın, bizi söylemediğimiz şeyler üzerinden suçlayacak bir tarzla kanun teklifini savunmaya kalkmak, buradaki herkesin tanık olduğu gibi aslında kanun teklifinin savunulamayacağını gösteriyor. Başka bir şey daha söyleyeyim. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu için söylediğiniz sözleri de bir genç olarak size hiç yakıştıramadım. Siyaseti böyle yapmamak lazım. Siyaseti hamasetle yapmak yerine gerçekler üzerinden birbirimizi ikna etmeye çalışarak yapmanın bu topluma çok daha yararı olacağını bir kez daha söylemek isterim. Teşekkürler Sayın Başkan.
Buyurun Sayın Şahin. Dinleyeceğim.
Bu ne ya?
Sayın Şahin'in isamesi şu an.
Benimkini açtılar yanlışlıkla ama. Başkanım, ben de söz istemiştim hazır mikrofonum açılmışken.
İsa Bey verirse sıra onundu.
Konuşayım, belki cevap verirsiniz başkanım. Evet, teşekkür ediyorum değerli başkanım. Tabii kürsüde genç bir milletvekili arkadaşımızı görmek gurur verici bir şey. Ancak genç milletvekili arkadaşımızın gerçekten bu kadar ayrıştıran bir konuşma yapması da üzüntü verici bir şey. AK Parti'ye aslında haksızlık yaptı. Direkt ilk cümleden 79 yılda şunlar yapılamadı, 21 yılda şunları yaptık gibi bir ifadeyle başladı. Aslında haksızlık yaptı. Biz 1071 yılında bu topraklara girdik. Oradan itibaren de alabilirdi. 930 yıldır şunlar yapılamadı, 21 yıldır şunlar yapıldı diye. Arkadaşlar, Bu ülkede yapılan doğru olan her şeyi kabulleniriz, sahipleniriz. Bunların içerisine bir dönem biz de varız. Bakın mesele şu, başka bir şey söyleyeceğim. Arkadaşımız şöyle bir ifade kullandı. Bakın biz isterdik ki genç arkadaşımızın, genç milletvekili arkadaşımızın kanunla ilgili bizi inandıracak, bizi tatmin edecek bir konuşma yapmasını beklerdik.
Buyurun tamamlayın lütfen.
Biz şunu yaptık, siz şunu yapamadınız gibi ayrıştırmacı bir konuşmayı asla doğru bulmuyoruz, yadırgıyoruz. Şimdi biz bir de ifade kullandı, gerçekten talihsiz bir ifade kullandı. Gençlerle ilgili bir şey olduğuna karşı çıkarsınız ama LGBT ile ilgili bir şey olsa burada sıraya girersiniz gibi çok talihsiz bir açıklama yaptı. Biz LGBT kavramına da karşı çıkarız. Gençlerimizle ilgili her türlü olumlu şeye de destek veririz arkadaşlar. Yeter ki ikna edilsin, yeter ki buradan soyut ifadelerle değil, somut gençlerle ilgili ne yapacağımız tatmin edici bir şekilde anlatılsın. Ben arkadaşımızın konuşma tarzını, ayrıştıran konuşma tarzını yadırgadığımızı ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Şahin.
Çok açık konuştum. Çok açık konuştum.
Buyurun Sayın Ustaoğlu.
Evet.
Sayın Başkan, kürsüde konuşan bir genç milletvekili olunca ne hikmetse hocalarımız, yaşı büyüklerimiz hemen milletvekili olmasına rağmen hat bildirmeye kalkıştılar. Bir kere en büyük hatayı burada yapıldı. Eyüp Kadir İnan, Eyüp Kadir İnan veya Zehra veya Zeynep hiç fark etmez. Hepsi de en az hocamız kadar bu kürsüde istedikleri gibi konuşma haklarına sahipler. Saygısızla suçlamak bile yakışmıyor. Sadece genç olduğu için saygısızla suçlayarak bir had bildirme çabası görüyoruz. Artık bu üstenci tavırdan vazgeçilsin. Buraya milletvekili olarak gelmiş yaşı genç ise kimse kalkıp ona ne konuşacağını öğretme haddinde değildir. Bu yüzden İsa Bey de CHP'nin avukatlığını yapıyor.
Açalım Sayın Başkan.
Bırakın, kendi grup başkan vekilleri var. LGBT ile ilgili ne düşünüyorlarsa onlar söylerler. Çok açık ve net bir cümle ve ifade kullandığı için ben genç bir milletvekili olarak ve konuşmasından dolayı İzmir Milletvekilimiz Eyüp Kadir İnan'ı tebrik ediyorum. Bu yasayla ilgili olarak da sonuna kadar gençlerin çok daha iyi savunacaklarını ve kanunla ilgili de çok da güzel açıklamalar yaptığını hepimiz dinledik. Konuşmanın başında bunları örnekleriyle anlattı. Yine CHP'den bir milletvekili konuşma esnasında Bir vekilimize veya hepimize senin baban gibi benim babam çalmadı, hırsızlık yapmadı diyerek hepimize çok ciddi bir hakarette bulunmuştur. Burada kimsenin babası üzerinden siyaset veya polemik yapmaya hakkı yok. Kimse kimsenin babası üzerinden laf söylemeye de hakkı yok. Aileyi konuşuyoruz. Tutup da anne ve babalara hakaret etmek, hırsız demek, arsız demek kimsenin mevzusu da olamaz. Bu konuda hep temiz dil diye bu temiz dil dediğimiz uyarıyı siz de yapıyorsunuz, biz de hep rica ediyoruz. Ama bu temiz dil ne hikmetse dönüyor, dolaşıyor, hep ailelerinize saldırı, eşlerinize, kadınlara saldırı. Yani bir kadın vekil tarafından bir başka vekile babası üzerinden saygısızlık yapılmasını da hiç doğru bulmuyoruz. Bu konuda da bir özür borçlu olduğunu, lütfen kendisinin özür dilemesi gerektiğini yüce heyetinizden bekliyoruz.
Gökhan Bey'in mikrofonunu açın.
Evet, teşekkür ederim Sayın Başkanım. Şimdi burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiç kimse genç olan bir arkadaşımıza gençliğinden dolayı haksızlık etmez. Tam tersine gençliğinden dolayı anlayışlı davranır. Ancak bir genç konuşmasına 79 yılda yapılamayanları 21 yılda sığdırdık diye başlarsa, ben hem onun gençliğinin alması gereken terbiyeye hem de Cumhuriyet'ten öğrenmesi gerekenlere, sen oradan hala bana laf atmayı kes, kes sesini, kes sesini dinlemeyi öğren önce. Edepsiz herif. Şimdi şunu söyleyelim. Ne konuşmam gerektiğini anlatacağım şimdi sana.
Bir saniye. Bir saniye.
Anlatacağım şimdi sana.
Sayın Günaydın. Bir saniye.
Önce şunu söyleyeceğim.
Bir saniye. Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri lütfen. Birleşime 10 dakika ara veriyorum, sonra devam ederiz.